Şimdi evet.
Aa, çok güzel bir sürpriz olacak bu gece. Ben çok iyi biliyorum. Herkes aşık.
Ama hemen söyleme.
Ha, söyleme.
Hemen söylemek yok.
Söylemeyeceğim.
Çünkü şimdi şöyle biraz gelelim.
Evet.
Katerina, Atina'ya gittik.
Hı hı.
Ama Atina'da biz kalmadık.
<laughs> Yok.
Bizi birisi nereye davet etti?
Korfu'ya gittik.
Korfu'ya gittik. Korfu nerede biliyor musunuz?
Ha, Ege'de değil.
Değil.
İyonyo. Başka bir deniz. <laughs>
Başka bir deniz. Orası Adriyatik'le İonya'nın birleştiği nokta.
Evet, İtalya, e, Yunanistan'a ara arada.
Arada. Arada. Şimdi ben Korfu'ya hiç gitmemiştim ama ilk konuğumuz oralı. Orada doğmuş.
Ha. Kim o? Söyleyeceğim ben.
Söyleme.
Çok heyecanlı.
Hayır. Ve bizi Korfu'da muhteşem bir şekilde ağırladı.
Evet, biliyorum.
İsmini söylemeye gerek var mı? Biz kime gittik?
Sakis Rouvas.
Senin evine gittik.
Evet.
Korfu izliyoruz. Şimdi Korfu'dayız.
Yunanistan'ın Korfu Adası, Adriyatik Denizi ile İyon Denizi'nin birleştiği noktada yer alıyor. Adanın yeşili, mavisi ve muhteşem tarihi yapıtları insanı adeta rüyalar alemine götürüyor.
Hey.
Fine, thank you.
Good, good, good. We go there? Yes, come.
Come.
Good. Now I need to find out what is Corfu.
Sakis öyle popüler ki çok zor oldu şimdi. Yürüm, yürümüyoruz. Çok zor. Ben, ben de seninle bir fotoğraf alabilir miyim? Ben de istiyorum. Teşekkür ederim. <laughs>
Korfu Adası Belediye Başkanı Yanni Terepeklis bizleri makamında ağırlıyor.
Burada da iki dost ülkenin temsilcileri olarak bir aradayız. Biz deriz ki tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. E, Türkiye'nin de lokumu meşhur. Şu anda biz Türkiye'den lokum getirdik ve belediye başkanına ikram edeceğiz. Evet, tatlı yiyoruz.
Sen ilk Türk adam onun konuşuyor.
Şimdi aldığımız yeni bilgilere göre Korfu'daki binaların yüksekliği diğer adalara göre çok daha fazla. Ee, bir de herhangi bir saldırı karşısında burada yaşayanlar aşağıdaki tünellere iniyorlarmış. Çünkü bu binaların altında tüneller de var ve o tünellerden kaleye doğru kaçışlar söz konusuymuş.
Ve bunca yaşananlardan sonra yorgunluğu atmanın en iyi yolu adanın geleneksel leziz yemekleri.
Έλα εδώ για να σου πω γλυκά πόσο εγώ σε αγαπώ τρελά. Έλα εδώ για να σου πω γλυκά πόσο εγώ σε αγαπώ τρελά.
Bu Korfu'nun en geleneksel şarkı. Çok teşekkürler. Ευχαριστούμε.
Saki, bunlar nedir? Bu turuncu renkli olanlar.
Τι είναι αυτά;
Αυτό είναι κουμκουάτ. Είναι ένα παραδοσιακό κερκυραϊκό ποτό, το οποίο ε, γίνεται μόνο στην Κέρκυρα.
Bir meyveden çıkıyor. Sadece Korfu'da var. Kumkuat diye bir.
Kumkuat.
Τα οποία τώρα είναι ώριμα. Έχουν μεγα...
Aynı meyveden galiba bu da, değil mi?
Ha, evet.
Kendi...
Küçük portakal gibi.
Küçük portakal gibi, evet. Bizde de benzeri var. Bu bizim turunça benziyor. Çok çok benziyor, evet. Yani e, lezzet olarak belki görüntüsü bilemiyorum bizdekilerin tam nasıl e, bu kadar mı, ama bu turunca benzeyen, lezzeti de ona benzeyen bir meyve, bir tatlı. Yemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel.
Oh.
Okay, this is for you.
Hmm.
Oh.
Hediye alıyorum şu anda.
Yunanca nasıl? Teşekkür ederim.
Um, Efaristopoli. Biz şerefe diyoruz. Yunanistan'da yamas deniliyor. O zaman
Ευχαριστώ.
O zaman.
O zaman
O zaman. Α, o zaman.
o zaman <laughs> şerefe
şerefe yama.
Σε, şerefe.
yamas.
Şerefe. Γεια μας.
Με τη μία.
Şimdi de Korfu'yu denizden keşfedeceğiz. Tabii Kaptan Sakis'le beraber. Hazır mısınız? Bu küçük kilise Korfu'nun bir simgesi halinde bütün kartpostalların üstünde yer alıyor.
Biraz Türkçe konuş, konuşacağım seninle. Sen Türkiye'ye e, iki yıl önce geldin Eurovision için ama şimdi biz e, Serhat ve ben Kalimerhaba'ya davet etmek istiyoruz. Gelecek misin? E, gelecek misin Kalimerhaba'ya? Evet.
Evet.
<laughs> Ne ister, ne isterim, ne isterim söyleyebilirim. Ne soracağım sö- sorabilirim. O evet diyecek. Benimle evlenmek ister misin?
Evet.
<laughs>